Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihinde yüz on dört Hareket Derneği'nden Cübbesiz Mahmut ismini kullanan Mahmut El görmüştü galiba abimizin adı. Evet. Onunla zannedersem Ensar da o arkadaşın adı. Ensar Bey'in yapmış oldukları bir programı izledim. Birkaç gün önce izlemiştim. İlk izlediğimde baktım müsait değildi. Dedim sonrasında tekrardan ben izleyeyim. E, Programın adı e, Saklanan Ayetler. Birinci bölümü izledim. İkinci bölümü e, izleme fırsatım olmadı daha. E, Şimdi o camiayı tanıyanlar e, tanırlar, bilirler. Neler konuşulduğunu, neler söylenildiğini e, tahmin edersiniz. E, Bu sebepten tek tek videoda neler konuşulduğunu söylemeyeceğim. E, Videonun başlığından e, anlamışsınızdır ama e, video boyunca sadece o konudan bahsetmeyeceğim. E, yani şu o iddia vardır ya, işte Kur'an bize yeter e, diyen hocaların e, genelde e, popüler olanları e, ve basında e, kendilerini e, çokça gösterip boy gösteren hocaların hepsinin e, birçok kitabı vardır. E, her yıl ya da birkaç yılda bir mutlaka bir kitap yayınlarlar. Hem milletin karşısına çıkarlar. E, Kur'an e, işte size yeter. E, Kur'an'ı okuyun. E, Kur'an'ı e, okuduktan sonra başka bir kitaba ne gerek var e, diyerek o ne gerek var demiş oldukları o kitapların listesi ayrı, okunulmamasını istedikleri ama kendilerini yazmış olduğu <laughs> kitaplarında okunulmasının neredeyse farz-ı ayn olduğunu vurgularcasına e, reklam yaparlar. İşte Mahmud abimiz de benzer bir şeyle, düşünceyle böyle bir kitap yazmış. Bana namazı gösterme, bana namazdan bahsetme isimli bir kitap yayınlamış. Öncelikle emeğine sağlık, ona bir şey demiyoruz. Kitaplar tabii ki de yazılması kolay şeyler değil. Bu bir emektir. Bunu anlıyorum. Bir yazar olarak gerçekten takdir ediyorum. Çünkü kitaplar yazarın çocuklarıdır. Ve ebeveyn de çocuklarını sever ve ona çok büyük değer verirler. Bu sebepten Mahmud abinin yazmış olduğu kitaptan ötürü, emeğinden ötürü kendisini tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Her ne kadar gereksiz bir konuyla alakalı kitap <laughs> olmuş olsa da zaten bu videomun eleştiri sadedinde olmasının sebebi de bu. Şimdi madem ki Kur'an'da namaz ayrıntılı anlatılıyor, siz neden böyle bir kitap yazıyorsunuz? Video içerisinde yanılmıyorsam otuz dört ve otuz beşinci dakikalarda bu soruyu kendisine işte sormuş vatandaş. E, tabii zeki insan çok. Ama Mahmud abimizin verdiği cevabı ben pek söylemeyeyim. Allah rızası için siz bir ilgili videoyu açın ve oradan izleyin. Yani canınız sıkkınsa sizi güldürür. Zaten video boyunca güleceğinize eminim.
E, şimdi bunu neden söylüyoruz arkadaşlar? E, çok ayrıntıya dalmadan, e, çok teknik konulara girmeden, kaldı ki videonun e, teknik olacak bir tarafı da yok aslında. E, ya hem diyorsunuz ki işte Kur'an e, bize yeter, e, din adına Kur'an haricinde hiçbir şeye gerek yok, her şey e, apaşikar, e, güneş ışığı gibi aydınlık, işte Kur'an e, beyan edilmiştir, kendisini açıklıyor falan kabilinden, e, çok affedersiniz ama işkembe-i kübradan atma diyebileceğimiz e, atmasyonlarla bir şeyler söylüyorsunuz. Hem Kur'an'ın ırzına saldırarak bir şeyler söylüyorsunuz, söyleniliyor ya da söyleyenleri destekliyorsunuz, alkışlıyorsunuz. Hem de kalkıyorsunuz ya kitap yazıyorsunuz ya da o e, kitap yazan e, hocaları alkışlıyorsunuz. O camiaya yönelik olarak söylüyorum bunu. Mahmud abimiz de böyle bir e, şeyle, destursuzluk ile e, böyle bir girişimde bulunmuş e, ve e, böyle bir kitap yazmış. E, zannedersem ikinci bir kitap daha e, yazmayı düşünüyor. E, anladığım kadarıyla. Çünkü program izlerken arada bir işte mutfağa gidiyorsun falan falan. Hal böyle olunca da e, o süre boyunca e, dikkatle izleyemiyorsun tabii programı. Ve orada şöyle bir ifadeye yer verdi. E, ben tekrar tekrar izlemediğim için e, eğer yanlış bir yorum yaptıysam e, Mahmud abiden özrü beyan ederiz. Bu yeni e, üzerinde çalıştığı kitap Kur'an'ın fragmanıdır şeklinde bir ifadeye yer verdi. E, herhalde saklanan ayetler başlığı altında mı e, bir kitap yazıyor? Kitabın adı o mu? E, onu tam e, bilmiyorum arkadaşlar. Ama muhtemelen bu minval üzere e, yazılıyor zannedersem e, kitabı. Yani Kur'an'ın fragmanı diyebilecek kadar ileri gidebiliyor. Ama birileri Peygamber böyle bir söz söylemiştir ya da e, Peygamber e, aleyhissalatü vesselam böyle bir sahih hadisi var denildiğinde de peygamberin yanında mıydın? Peygamberden sen mi işittin? Kabilinden e, komik komik e, eleştiriler yapabiliyorlar. Hani ümmetin çocuğu da şunu sormak zorunda kalıyor. Bu senin ayet dediğin, Allah'a ait olduğunu söylediğin e, o, o bilgiler, o data, e, peygambere vahiy olunurken sen peygamberin yanında mıydın? E, video çekimi mi yapıyordun? Var mı bir V T R'n? E, falan şeklinde sorular da soruyorlar tabii ümmetin çocukları. E, buna da tabii doğru düzgün cevap e, veremezler. Mümkün değil. Çünkü usulleri yok. Şimdi arkadaşlar ilgili videoda e, Mahmud abimiz e, ve dava arkadaşı, zannedersem Ensar, Üzümcü müydü o arkadaş ya? Deminden beri soy ismini düşünüyorum. E, aklıma gelmiyor. E, o arkadaş, e, işte takdir edersiniz o camianın e, e, din algısını, din yorumunu, dine bakışını e, çok iyi biliyorsunuzdur. Bilen insanlar için diyorum. Ben çok iyi biliyorum. E, Din adına doğruya e, dair ne vardı diye düşünüyorum. Çok da doğruya dair bir şey yoktu. Yani din adına pek yoktu. Yani orada ön yargılardan kurtulamıyoruz kabiliğinden güzel açıklamalar yaptılar. Bunlara bir şey demiyorum. Ama İslam dini budur, bu değildir şeklindeki o başlık altında anlatılan o şeyler e, dahilinde pek doğruya dair şeyler yoktu. E, bunu söylüyorum. E, bu sebepten e, işte Mahmud abimiz o ilgili videoda e, genelde kendisi konuştuğu için e, genelde e, yanlış olan şeyleri, sallamasyon olan şeyleri Mahmud abimiz sergiledi. E, kendi pişirdi, e, kendi yedi, <laughs> kendi duasını etti. E, böyle bir durum oldu. E, Sayın Mahmud abimizin e, dine bakışını, dini yorumlayışını e, biliyoruz. E, metodunun olmadığını biliyoruz. Metotsuzluk ile din anlatmaya kalkışan insanların neler gevelediğini çok iyi biliyoruz. Mahmud abimiz de tam bunları destekler ve bizi de ne yapar? İşte doğru kılacak şekilde bir konuşma yapmış, bir şeyler paylaşmış. Heyecanını anlayabiliyoruz. Onu her zaman görebiliyoruz Mahmud abimizin konuşmalarında. Ya yüz on dört Hareket Derneği, yani Edip Yüksel'in camiasından ne beklersin? Bunları beklersin. Bunları sergiliyorlar. Ama şunu da itiraf edeyim, yüz on dört Hareket Derneği'nin içine girmiş olan bir insan olarak yıllar öncesinde, yani o ine girmiş olan bir insan olarak, o camianın mantığını bilen bir insan olarak yine de Mahmud abi biraz farklı yerde tutuyorum, açık konuşayım. Yani edepli olan ve olgun olan kişiler arasındadır. Ensar Bey de öyledir. Gerçekten öyledir. İstanbul'da yaşamıyor ama Gürkan Bey için de aynı şeyi söyleyebilirim. Sadece din adına bu kişileri ciddiye almıyorum. Bunu yüzlerinde de söyledim. Söylerim. Aha da söylüyorum. Burada olsa da yine söylerim. Çünkü din adına doğru olan şeyi söylemiyorlar. Öyle inanıyorlar dostlar. Yani e, ineğe Tanrı diyen, başka varlıklara tapınan, başka din mensubu insanlar nasıl ki o dinlerinin kutsal olduğuna inanıyorlar. Onlar da bu şekilde inandıkları şeyin, yani İslam dini adı için söylemiyorum dostlar, yanlış anlaşılmasın. Diğer din kardeş, Müslüman olan kardeşler beni yanlış anlamasınlar. Bunların din algısını doğru olarak telakki etmelerindeki o, o şeyi e, kabullenmeyi e, size dile getirmeye çalışıyorum. Yoksa e, bir insan herhangi bir dine inanabilir, inanmayabilir, birçok tanrıya tapabilir, tapmayabilir, e, tanrıya inanmayabilir. E, Bu inanç ve inansızlık durumu o insan için doğru e, olan bir durum olabilir. Her ne kadar e, insanlar bir şeye inandığında <clears throat> veya inanmadığında e, ya da insanlar herhangi bir şeyin, görüşün nasıl söyleyelim, doğru ya da hakikat olduğuna dair bir zehaba kapılma durumu söz konusu olduğunda sadece o insanları anlamak ve o insanlara saygı duymak gerekir diye düşünüyorum. Yoksa birilerinin işte argümanlarını ortaya atarak, sürerek, aha da size kanıtlar sunuyorum, bu kadar argüman sundum, hala inanmıyorsunuz, kabullenmiyorsunuz, siz ne kadar basiretsiz, kör insanlarsınız demeleri çok da ciddiye alınacak şeyler değil. Çünkü bunu herkes söylüyor. Hal böyle olunca da bu yüz on dört hareket camiası için de aynı şeyi söylemek lazım. Ee, İslam dininden bahsederken her zaman diyoruz ya, asırlardır bu din yanlış yaşandıysa kusura bakmayın, bu din Allah'ın dini diyemezsiniz. Ee, ve sizin anlattığınız ya da sizin şeyhlerinizin, yani Edip Yüksel gibi, Reşat Halife gibi şeyhlerin, sahtekarların anlattıklarının doğru olduğunu e, ümmet nereden bilecek? Kaldı ki doğru değil. Gibi gibi çok fazla sorular e, sormuştuk dostlar. E, kanalımda e, ilgili e, videolarda da bayağı bir anlatmıştık. Dilimize tüy bitti. E, anlat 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 nereye kadar. E, hal böyle olunca da dostlar e, birçok arkadaşta ön yargı çok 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 fazla e, tavan yapıyor. Başka bir taraflarda tavan yapıyor. Hal böyle olunca da onlara gerçeği gösteremiyorsun. Mahmud abimizde de durum hakeza aynısı. İlgili videoda çok fazla bilmişlik taslıyor Mahmud abimiz. Bildiği kendisine yetmez. Gerçekten <laughs> kendisine yetmez. Yalan yanlış beyanatlarla garip şeyler söylüyor. Birazdan Kur'an'la alakalı bir video paylaşımı yapacağım için şimdi söyleyeceğim şeyler tekrar olur düşüncesiyle söylemiyorum. O, o ilgili bundan sonraki paylaşacağım ve çekmeyi düşündüğüm o videomda bazı şeyler söyleyeceğim dostlar. Bunu paylaşmak istedim. Çok fazla detaya inmiyoruz. Söylediğim gibi sadece Mahmud abimizin madem ki Kur'an'da her şey açık, namazın nasıl kılınacağı açık, siz neden kalkıyorsunuz, böyle bir kitap yazıyorsunuz? Sonra tuttuğunuz o ilgili videoda bir hanımefendi mesle alakalı kalınca bir kitap yazmış. İşte onunla biraz dalga geçiyorsunuz. Ondan sonra işte bunun gereksiz bir kitap olduğunu söylüyorsunuz. Yani bence de gereksiz tabii, bu kadar e, basit meseleler için e, bu kadar fazla hani e, ümmetin gerçekten zamanını çalacak e, şeyler, e, kitaplar yazılması bana göre de e, gereksiz diyebilirim ama e, yani sadece emeğe saygım var. Ama aynı şeyi siz yapmasınız Mahmud abi. O yüzden bu eleştiri videosunu çekiyorum ben. Aynı şeyi siz yapmasınız. Madem ki Kur'an'da her şey var, açık bu ibadetler, neden ayrı ayrı kitaplar yazıyorsunuz? Namaz orada anlatılıyorsa neden namazla alakalı kitap yazıyorsun? Zekat anlatılıyorsa neden zekatla alakalı <laughs> kitap yazıyorsun? Hac anlatılıyorsa neden haçla alakalı kitaplar yazılıyor? Değil mi? Ee, sizin gibi düşünen hocalar e, bunu söylüyorlar. Bu yüzden sizi de genelleyerek bu ifadelere yer veriyorum. Bu yüzden boş boş konuşmasak, e, karnımızdan konuşmasak iyi olur ama e, şunu diyeceksinizdir. E, ya yok Davutcuğum, bu bizim huyumuz, huyumuz kurumasın.
E, biz böyleyiz, bu böyle devam edecek. E, o zaman e, ümmetin çocuğu olarak ümmet adına biz de size şunu e, söylemek zorunda kalıyoruz. E, madem ki Kur'an apaçık, e, beyan edilmiş, siz niye kitap yazıyorsunuz Mahmud abi diyesi geliyor insanın. E, bunu demiş olalım ve noktayı koyalım. Hoşça kalın.